Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir Kümes kanalından hepinize merhaba. Tuzla Aydınlı Mezba, Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı'ndan iyi seyirler. Kanalıma destek için abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. İyi seyirler.
Bunlar selamünaleyküm. Ha, selamünaleyküm.
Astrolop ve Denizli. Karışık koymuş arkadaş buraya. Umarım ayırabilir. Amerikan Serama. Bu arada bu tezgah da benim. Ben de tezgah açıyorum buraya. Kendi tezgahımdan da bir tanıtım yapayım isterseniz. Amerikan Serama bin lira bir tavuk diyoruz. Horoz beş yüz lira. Horoz beş yüz lira. Gold Zibrit dört tavuk dört horoz takım beş yüz lira. Bunlar dört aylık yarkalar. bir artı bir Black Motlet Brahma bin beş yüz lira takım. İspenç iki artı bir. Pazar fiyatı bu fiyatlar biraz uygun fiyatlarımız. bin iki yüz lira. Cüce koşun iki artı bir bin iki yüz lira. iki artı bir cüce koşun bin iki yüz lira. Astrolop horoz beş yüz lira. Astrolop horozumuz genç. Diğer hayvanlar da genç benim. Bunlar kendi baktığım hayvanlar. Yani hepsi anca yaşındadır. Cüce koşin bir aylık. Bunlar da yüz liradan veriyoruz. Brahmalarımız var. Arasında üç tane ispenç. Tane yüz liradan veriyoruz. Burada da cüce koşinlerimiz var. Tane seksen lira. Bir haftalık. Benim tezgah Her hafta tavuk pazarının giriştedir, girişindedir tezgah. Bu şekilde buraya kurarım. Kendi tezgahımdan fiyat bilgilerini ve hayvanları tanıttıktan sonra diğer esnaf arkadaşlarımıza geçelim. Burası da Yılmaz abimizin tezgahı. Kendisi yem, aynı zamanda yumurta tavukları, köy civcivleri satar, süt, yumurta. Bu hafta tavşan da getirmiş. Ligorine benzettim ama bunlar çok yakın birbirlerine. Tindet, Ligorin. Tam ayrımını yapamıyorum. Kendisi de tezgahın başında değil, soramıyorum.
Ama başka çuval da var. Hepsini çuvallar. Şey, araba var mı sende? Gerek yok abi.
Ender Bey, bunların cinsi ne oluyor? Satış olduğu için şu anda arkadaş cevap veremiyor.
Bir tane atalım mı? Tamam abim çuvalları temiz kullan. Ben kendim dikkat edemiyorum. Hangi yem fabrikası abi ya? Hangi yem fabrikası? Hepsinin yem fabrikası mı? Kendi yem çıkarıyor. Şey mi? Mısır küsmüş o şeyde arada biliyorum. Ben oradan bir şey alıyorum.
Ender, fiyatları ne tavukların?
iki yüz elli. Hamdi bıçağı ver.
Tane. Tane iki yüz elliymiş arkadaşlar bunların. Tabi pazarlık olur. Her hafta olmazsa olmazımız Murat kardeşimizin tezgahı burası da. Etlik. Sade bu arkadaşımın işi etlik. Çıkma etlik getirir pazara. Murat! Tane yüz kırk liraymış. Bu da tabii tavukların fiyatı. Horoz yok içinde.
Sika.
Dayı hayırlı işler. Fiyatlar ne dayı? Bu yarkalar yüz otuz lira. Ufak civcivlerin
Onlar bir haftalık yirmi beş lira.
köy civcivi hepsi. Kendi çıkardın. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bunların cinsi ne oluyor?
Bunlar mavi yumurtacı abi.
Mavi yumurtacı. Fiyat ne?
Fiyatı üç yüz elli lira.
Tane olarak. Tane fiyatı. Köyler?
Köyler üç yüz abi.
Tane fiyatı.
Aynen. Son olur o iki yüz seksen.
Hayırlı işler.
Pazarcı adam sen de mi başladın çekmeye?
Ya Mustafa abi tanıtım olsun. Yani burada bir pazar kurulduğunu bilsinler. Ee, yani bizim için de iyi. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Hem fiyat bilgisi açısından da herkese faydalı olacağını düşünüyorum. Fiyat da soruyoruz. Kaç para diyor Ömer Bey horozlara? Tane dört yüz lira. Ama güzel hayvanı var tezgahında. Tezgahında güzel hayvanı var arkadaşımızın. Hmm.
Nasıl hasar var mı diyeceğim?
Güzel güzel maşallah, temiz. Temiz. Burası da Ömer arkadaşımızın tezgahı. Kendi Beykoz'dan gelir. Horozlara dört yüz lira diyormuş. Yanımdaki arkadaş az önce bilgisini geçti. Kazları da ben sormuştum. Geçen haftaki kazların devamı. Bunlar biraz boy atmışlar. Tane üç yüz diyor bu hafta. Hayırlı işler olsun. Hayırlı satışlar olsun. Arkaya da e, büyük kazlardan koymuş. Astrolop diyemiyorum da astrolop kırması gibi horozları ve tavukları mevcut orada da. Ömer hayırlı işler.
Eyvallah abi. Paralı müşteri bu tarafa gelsin.
Kazların fiyatı
Onlar satıldı.
kaçtan gitti acaba?
Abi öyle beşe verdim. Tavuklarla beraber işte komple on liraya verdim.
A- a- adet fiyatını söyleyemiyor muyuz?
yedi yüz civarında filan.
Tavuklar, horozlar.
Tavuklar da aynı altı yüz elli.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın.
Buraya da bir arkadaşımız Hint'ten pek anlamadığım için bir şey diyemiyorum ama Hint'e benziyor. Bağlamış üç tavuk bir horoz. Tezgahın sahibi tezgahın başında yok. Böyle
Şimdi çek. Ben de çek.
çekeriz abi. Sen aç tezgahını, geliyorum.
Böyle yani küçüklü büyüklü esnaf olarak veya bir katılım oluyor buraya. Hayırlı işler. Horozların fiyatı nedir?
iki yüz elli.
Tane iki yüz elli. Ördek.
Canlı yayın mı yapıyorsun? Ne diyorsun?
YouTube'da paylaşıyorum. Hem pazarda müşteri çekmece, çekmesi açısından hem kendimizi tanıtıyoruz orada. Ördeklerin fiyatı?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Hayırlı işlerin olsun abi. Oo, güzel yarkalar gelmiş. Bu dayım da Adapazarı'ndan geliyor. Dayı hayırlı işler. Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsın?
İyi çok şükür. Sen nasılsın?
İyi Allah.
Dayı kaç para fiyatları?
yüz otuz.
Tane yüz otuz. Kaç aylık bunlar?
yüz on
Hayvanlar güzel, genç. Maşallah.
Getirdim.
Dayı bunlar Lohman mı? Nick, Nick Brown.
Ben dedim, ben dedim ya.
Dayı hayırlı işlerin olsun. Pazar bu hafta hava açık olduğu için yani esnaf olarak kalabalık. Anneyi bıraktılar, bana geliyorlar. Yem vereceğim zannettiler. Bir tane Hint benziyor. Hint'tir büyük ihtimal. Ördek yavruları. Zannedersem Pekin ördeği. Şurada kaç tane Amerikan fısfıs ördeği ile Pekin ördekleri karışık bir şekilde konulmuş. Karışık köy tavukları. Büyük bir ihtimal içinde mavici de var. Şu en köşede duran tavuklu horoz. Senin mi burası?
He?
Tezgah senin mi? Senin tezgah.
He?
Orası mıydı? Ha. Karışık köy civcivleri. Burada bir pazarlık var. Tavuk pazarlığı. Oraya geçelim isterseniz.
Hadi eyvallah abi. Vallahi satarsın. Hadi eyvallah abi.
Zannedersem ispenç takım vardı. Horozu tek sattı.
Porselen, porselen, porselen ispenç gel.
Porselen derken bunlar
Bunlar porselen Sussex abi. Bunlar light Sussex, bunlar porselen Sussex, bunlar ispenç. Ver gitsin, sat gitsin. Pahalı müşteri bir tarafa gönder. Paralı müşteri bu tarafa gelsin. Çek abi çek. Markalı tavukları çek.
bir artı bir Hint takım. Tabi tezgahın sahip, başında sahipleri olmadığı için fiyat bilgisi alamıyoruz. Tezgah başında tezgah sahipleri olursa fiyatlarını soruyoruz.
Senin tuttu hata olmasa.
Hayırlı işler.
Sağ ol abim.
Ne istiyorsun bu takıma?
O takım ne kadar abi? İkisi bin lira abi.
İkisi bin lira.
Evet abi.
Onlar ne? Burada mı onlar?
Evet burada bak kalite yumurtlayanlar var.
Abi bunlara koysak
Şekilli hayvanlar vardır yani pazarımız böyle.
Fiyatlar ne?
Fiyatlar yumurta tavukları iki yüz elli, üç yüz, dört yüz değişiyor tavuğun horozuna göre.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi.
Şey, Mustafa otuz lira ver, otuz lira.
Bu hafta tavuk olarak pazar oldukça kalabalık ama büyükbaş hayvan pazarı geçen hafta olduğu gibi kurbandan sonraki ikinci hafta kurulan pazar
Ey selam. Sen yap, ben köşedeyim orada.
pazar o yüzden kurban şey büyükbaş hayvan getirilmemiş. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Bunlar ne cins oluyor?
Bir koyun abi.
Ligori. Fiyat? Tane yüz kırk lira. Hayırlı işlerin olsun. Tavuk pazarımız şöyle bir geniş açıda çekeyim dedim ya.
Kamerayı alıyorsun her yere.
Bu şekilde tavuk pazarımız. Kanalımız yeni, sizin desteklerinizle büyüyecek inşallah. Videoları beğenip beni takip ederseniz videoların devamı için teşekkürler. İyi seyirler.